Ceza yatacağımızı bilmesek de özgürlüğe olan inancımız var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan cinayetinde Mustafa Erdem yarın hapisten çıkıyor ve önemli açıklamalarda bulunacak. Ve bu önemli açıklama herkesi şok ederken Mustafa Erdem Fatma Erdem'i her şeyi yaptığını iddia edecek. Fakat Fatma Erdem suçlu mu, suçlu değil mi bunu kimse şu an bilmiyor. Fakat Mustafa'nın deyişine göre bütün suçlu Fatma Erdem, yani her şeyi, cinayeti planlayan da azmettiren de kendisidir dedi. Benim hiçbir suçum yok. Ben sadece Zeynep'i alıp Zeynep'le evlenip mutlu mesut yaşayacağım. Artık Fatma'dan bıktım dedi. Ve Fatma Erdem ise gözyaşlarına boğuldu. O sadece Mustafa Erdem'i seviyordu ve ilk göz ağrım diyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.